Başlattın mı? Başlattım. Arkadaşlar günaydın. Biz az önce empanada almak için Oğuzhan'la falan yürürken bir tane fotoğraf gördüm. Fotoğraf çok humusa benziyordu ama farklı bir şey yazıyordu. Ne yazıyor hatta şurada? At, a, at ve etre, atre, ha, öyle İbne Puş gibi bir şey yazıyor.
At, Atraveta.
Ondan sonra çok humus gibiydi görseli. Geldim kadına dedim ki ya dedim o fotoğraf humus mu diye. Humusmuş. Şöyle dolapta bakın arkadaşlar humus buldum. beş yüz altmış peso. iki dolar bile değil. Ve yanında falan böyle baba ganoush satıyorlar. İsmi de gerçekten <laughs> Baba Ganoush baba. Bu da dokuz yüz peso. Bu neredeyse üç dolar. Bir de benim beslenme öğünüm. Annem mamama karıştırdı. Avokado dip mi ne yazıyor böyle bir sosu bin iki yüz elli peso. Muchas gracias. Nüfumuz da var galiba. Yani telefonu kapat, dışarıya çıkıyoruz. Çalmasınlar telefonu. Pişti mi olmuşuz?
Yok.
Ben beşim. Ben Nike giyiyorum yani.
O Adidas.
Hemen şeye gitti mi? Gözlükler.
Gitmedi de rengi solmuş gibi biraz.
Yıkadın mı?
Yok.
<laughs>
Terden sonuç.
Güneşte rengi buharlaşmış.
Terden solmuş olabilir yani, bilmiyorum. Rengi de bir tık değişiyor.
Arkadaşlar günaydın. Bizim her zaman dediğimiz gibi iki Türk birleşirse devlet kurar, üç Türk birleşirse menemen yapar. Biz gene <laughs> bir menemenli kahvaltıdayız Oğuzhan'la beraber. Bugün ise çok tatlı bir misafirimiz var.
İki Türk birleşince ne oluyormuş?
Devlet kuruyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet.
Menemen daha zor bir iş yani.
Evet, şimdi Seren Hanım bugün beraber kahvaltıdayız.
Günaydın. <laughs>
Seren Hanım kendinizi tanıtır mısınız böyle bir dakikalık hemen?
Valla ben Şili hayali derken yedi Güney Amerika ülkesini gezmeye
Oh, ben de yeni öğreniyorum arkadaşlar şu an yeni tanıştık da.
<laughs> gelişmiş bir planı olan bir gencim diyelim. <laughs> Ee, beşinci hafta mı bu herhalde?
Kaç aydır buradasınız?
Yani dört haftaya geçti.
Toplamda Latin'de?
Yani ben yedi e, Şubat'ta yola çıktım. Maalesef depremden bir gün sonra planlar.
Aa yeni daha.
Evet.
Bu yedi ülkeyi bu bir aylık süreçte mi gezdiniz?
Ee, şimdi daha önümde iki ülke var. Beşinci ülkedeyim şu anda.
Ha planınız yedi, ben de evi.
Ülkeleri gezmek abartı oldu. Sadece direkt uçuş olsun derken mesela direkt uçuş Kolombiya'ya vardı. Dönüşte de Sao Paulo'dan buldum. O yüzden oralara da bir iki gün ayırmayı düşündüm. Üç gün Kolombiya'ya, iki gün de Sao Paulo, Brezilya'ya ayıracağım. <laughs> Yani Şili böyle bir ilgimi çekmişti. Daha Google yokken harita, atlas falan şeklindeki bir yerden, kağıtta.
Hani çölden başlayıp buzula kadar gidiyor.
Evet.
Okyanusu görmüş olacağım, Pasifik. Yani ben şimdiye gideyim diye bir şey niyetlendim yirmi yıl önce. <laughs>
Şimdi Arjantin'desiniz. Nereye gideceksiniz planınız?
Şimdi işte Uruguay'a da tesadüfine bir arkadaş önerisiyle çok kolay geçilebildiğini, vapurla keyifli bir şey olabileceğini düşündüm. Colonia del Sacramento dünya işte miras listesine de alınmış bir özelliği var belli ki. Bizim Safranbolu'nu bayağı görmedi, böyle rezerve edilmiş bir şey.
Hı hı. Aynen.
E, orayı göreceğim yarın diye niyetliyim.
Belli mi dönüşünüz falan?
Benim on sekizin gece yarısı Sao Paulo'da.
Aa, var biletiniz yani.
Az kaldı.
Aa, çok az kalmış.
Var var. Evet, daha önemlisi benim için e, bir, benim bitmemiş bir doktora tezim var, Almanya'da araştırmasını yaptım.
Akademisyen falan mısınız?
E, dropout akademisyen demek lazım. Doktora bitirmeyince öyle oluyor. Ama e, o kitap olarak yazmayı düşündüğüm bir araştırmaydı. Şimdi e, Almanya master'ımı yaptım ben orada aslında da, yani akademik bir yoğunlaşmaya gireceğim döndüğümde aynı zamanda.
Ha.
E, o tezi bitirmek üzere gelecek yıl e, tez yazıyor olacağım yani.
Gör gör insanlar neler yapıyor. Sen ne yapıyorsun? Bak burada millet kitapları, akademileri. Burada benim
Biz devam baba. Biz Buenos Aires'in çocuklarıyız.
İlkokula bile gitmemiş ya. En azından ben liseyi bitirdim ya. Okuma yazmayı daha yeni. Bazı kelimeler bana soruyor Furkan ben bunu nasıl okuyorum diye. Türkçe ha. Arkadaşlar biz de öyle kahvaltıdayız. Serhan Hanım'la ve Oğuzhan'la beraber.
Oğuzhan'ın elinden menemen yiyoruz.
Aynen aslan kardeşim benim be. Merhaba. Merhaba ola.
Merha, merhaba.
Nasılsın? ¿Cómo estás?
Nasılsın?
Sí, ah, perfect accent.
Merhaba.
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 Nasılsın?
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Estoy bien?
Sí, estoy bien. İyiyim.
İyi, nasılsın?
Evet.
Mm. Mm.
Did you like?
Delicious. Mm. I love it. Very good food. <laughs>
Arkadaşlar hikayesine bakın şimdi. Biz burada kahvaltı yapıyoruz. on dakika önce geldi yanımıza. Bir tane bir ses var. Tırın tırın telefon alarm falan. Geldi bize. Diyor ki bu telefon sizin mi falan diye. Ben de telefon kaldırdım. Yok dedim benim değil yani, ama o kadar emin soruyor ki ben dedim benim telefonum falan. Oraya gitti buraya gitti falan böyle ama bulamıyor. Sonra geldi çantasını açtı, kendi telefonuymuş. <laughs> Dedim sen ne içiyorsun kızım sabahın köründe falan. Şimdi baksana o da böyle ne avokado mu yiyor sabahın köründe? Ona humus falan verdik. Biz de menemen falan yedik. Böyle cins ya, Şililiymiş.
Ne ekmeğiydi? Chipa diye söyledi bize ama aslında e, Brezilya ekmeği.
Aynen Chipado Pão de queijo. Aynen. Bilmiyor bilmiyor ona.
Arkadaşlar Brezilya olmadı.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Gelmiş bana bu diyor Chipa.
Biz biz bitirdik baba.
Dedim yok o değil.
Brezilya'yı bitirdik, yedik.
Aynen baba.
Merhaba. Nasılsın?
Mm. Ay, ¿qué podría ser? Eh, a decir te quiero.
Boludo.
I love you. I love you.
I love you. Seni seviyorum.
Seni, sen, sene, seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
<laughs> Aptal.
Up, aptal.
Aptal. <laughs>
Aptal.
You know Turkish.
Seve, seve, seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum. Y el otro era ha,
Bahamam nasılsın?
Baham.
<laughs> No, merhaba.
Merha, merhabam.
Merhaba. Ben.
Merhaba. <laughs> Merhaba. Baksana ne kadar da güzel söylüyorlar.
To be you. Ah. <laughs>
And you wanna you wanna learn some uh, words in Chilean?
Kaşınıyorlar. Yes, of course I want. Teach me.
Eh, ¿qué podría ser? Eh, idiot eh, puede ser ahueonao.
Aware, what? Aware now.
A hueo nao.
Aware now. Aware now.
Ahueo.
Aware now.
Huevo.
Aware now. It is idiot.
Sí.
How can I say in Chilean in son of a bitch?
Hijo de puta.
Eh, o puede ser
Ah, también.
Conche tu madre.
conche tu madre.
Coche tu madre.
Eh.
Coche tu madre.
¡Eh!
Ese.
Puta madre.
No. Aquí hay in the street. Ah, conche tu madre.
Conche tu madre. They will watch you.
<laughs> ¡Ay, qué nervio, no sé!
Say, say here, here, say something.
Eh, un saludo desde Chile. <laughs> A todos los compas.
A todos los compas. Y el lolo ahueonao.
Güzel bunlar.
Se atreve a matar. Mientras el valiente estalla en llanto en la oscuridad. Cuentan que las mentiras siempre se descubren y así pagarán todas y cada una de las atrocidades.
Woo! Bro, perfect. Really now I am shocked. <laughs> Woo, bro, bro.
Gracias.
Merece.
Arkadaşlar çok iyi değil miydi? Ben çok şaşırdım, ben tahmin etmiyordum yani. Şimdi biz böyle hostelin çatısındayız falan. Ondan sonra tam böyle gitarla falan sohbet ettik, böyle yaklaşık bir saattir burada oturuyoruz. Dedim lütfen bizim için bir şey çalar mısın diye. Ben çok şaşırdım.
Uh, my name is Mex Augusto. I send so much love and good vibes to Turkey. I play the guitar. I love to sing. I love to dance.
Arkadaşlar biz az önce bir tane hastaneden şöyle bir şey aldık. Kadına ismini sordum. Ha, öyle bir şey dedi. Sonra bu yaptı. Pu, pu diyor, Allah Allah diyorum lan pu ne? Hangi dilde söylemeye çalışıyorum? Ben sonra pu pu dedim. Puding mi? He dedi. Şöyle bir şey. Altındaki böyle görüntüsü bir kazan gibi havası veriyor. Böyle bir paketlemesi var. Bunun için e, üç yüz kırk peso ödedim. Yani nereden baksanız bir dolar. Sanki böyle bir höşmerim havası da var. Bak bakayım tadına. Düğün pastaması gibi oldu. <laughs> Nasıl? Arkadaşlar şöyle bir şey.
Ama değişik bir şey bu ya.
Ne bu?
<laughs>
Tuzlu değil.
Tuzlu değil. Tam tatlı da değil.
Şekerle değil. Şekerle değil. Puding kıvamında da değil. Ee,
Değişik böyle. Hadi bakalım bul bu tadı.
bir tadı da yok açıkçası.
<laughs> Yok.
Evet, hiç yani sonradan ağza gelen olabilir.
Ben almam.
Evet.
<laughs>
Maalesef ben de almış bulundum. Dibinden de şöyle bir suyu falan çıktı. Bakayım. Şöyle gibi bir şey ya.
Aynen.
Aşağı şekerine bandım, onda biraz şeker varmış. Böyle bir şeydi yani. Önermiyorum. Arkadaşlar ben son on günde Türkiye'de tanışmadığım kadar Türk'le tanıştım Buenos Aires'te ve şu anda gerçekten bir Türk masası oluşturmuş durumdayım.
Hola. Türkçe konuşmayacağım ben. Konuşmuyorum Türkçe. Hola, ¿cómo estás? Muy bien.
Evet, döveceğiz Yusuf sana. <laughs> Evet, Ramazan, Oğuzhan ve Mahir abim hep beraberiz. Ama bizim arkadaşlar büyük bir problemimiz var. Bu kardeşimizin doksan beş tane YouTube abonesi varmış ama bugün bir uyanmış doksan üç kalmış.
O iki kişiyi bul abi.
O <laughs> o o
O iki kişi, o iki kişi kim lan? İki kişi kim oğlum? Bak çevremden birisisiniz.
Nerede?
Hanginiz çıkardınız lan beni? Bu muydu be desteğiniz? Anlamıyorum ki.
Evet, sıkıntı da şu yani. Hesabı daha çok takipçili olmadığı için takip eden doksan beş kişi yakın arkadaşı beraber yedi içti yani. İki kişi onun arkadaşları bitirmiş YouTube'da ama onu bulamıyoruz. <laughs> Hadi kendinden bahset, kanalından filan. Bu arada yeni saçını boyattı kardeşim.
Çakma Icardi, çakma
Aynen.
Çakma Icardi.
Icardi, çakma Icardi.
Çakma Icardi.
Ya ben ee, Güney Amerika'ya gelen bir Türk, ee, kazıklanmayı seven bir Türk. Ee, yan, yanlış forma aldım.
<laughs> bu, bu forma almış. Dünya Kupası'ndan üç ay sonra on dört bin peso vermiş. Bu normalde iki bin peso ve iki yıldızlı arkadaşlar yani.
Üçüncü yıldız yere düştü ya. Yok, iki yıldızı aldık maalesef, kazıklandık. Benim adım Yusuf, e, yirmi üç yaşındayım.
Tekrar başa döndü.
Saç, aynen. Tekrar başa döndüm. Dur dur. Ciddi bir geçiş yapacağım. Yaşım yirmi üç, kısmetse olur'a katılmıyorum bu arada. Ee, ne diyecektim? Ha, saçlarımı dün sarıya boyadım. Yeni bir e, içerik yapmak için. Yani bir farklılık olacak mı diye. Ben beğendim. Umarım e, siz de beğenmişsinizdir. YouTube'a giriş yaptım. Anılarımı e, paylaşıyorum. İşte ben de gezmeye karar verdim. E, Furkan gibi, Oğuzhan abi gibi. İşte Mahir abi buraya gelmiş. O gezmiyor ama <laughs> limanını buldu o. Aynen öyle. E, ben de YouTube'a girdim. E, şu an doksan üç abonem var. İnşallah o doksan üçten biraz daha yukarı çıkar. Yani sizi de mutlu ederim.
İnşallah.
Gezi, gezilerimi paylaşa paylaşa.
İnşallah. Kanalın linkini bırakacağım. Evet.
Teşekkürler.
Ramazan sendeyiz.
Ee, öncelikle merhaba herkese buradan. Yusuf'la beraber bir yolculuğa başladık. Yaklaşık bir aydır yollardayız. İlk başta Brezilya, şimdi Arjantin. Buradan sonra da Güney Amerika'ya devam edeceğiz. Oradan da ver Allah Asya'ya geçeceğiz. Ee, bakalım önümüzdeki yedi ay yollarda olacağız.
Arkadaşlar Oğuzhan biliyorsun zaten. Mahir abi ne demek istersin? üç ay sonra buluştuk abi. Keyfin nasıl?
Vallahi iyi oldu. Seni gördüğüme bir kere en çok mutlu, mutlu olanlardan birisi benim. Kardeşlerim de yeni arkadaşlarla da tanıştım. Hepsiyle e, Bolulu, işte ne bileyim e, Bolulu bir kardeşim neydi? Senin adı neydi? Oğuzhan mıydı?
<laughs>
Yaşlılık, yaşlılık başlıyor artık. Oğuzhan, işte Ramazan, Yusuf böyle e, bildiğiniz böyle sohbet ediyoruz. Böyle bildiğiniz Türk masası.
Abi resmen bence burası tam Kolpaçino masası olmuş.
<laughs> Bu arada müzeye de girin yani. Burada da, müzeye de girin.
Abi mahvoldum. Ama gerçekten çok kültürlü bir kadın.
Dino... Ben tek bir müzeye gittim burada. Eşim beni götürdü. Dinozor müzesi. Bildiğiniz gerçek dinozor iskeletleri falan var. Hatta hayatımda ilk defa dinozor iskeleti gördüm. Lan bir de gerçek yani.
İki gün önce bir tane adamı gördüm, tam böyle yerde sanki para bulur umuduyla kafam yerde yürüyorum böyle. Bir anda kadrajıma böyle bir tişört girdi, şurada Vestel yazıyor. Lan dedim oğlum Vestel bizim marka. Şimdi River Plate forması görünce de Turkish Airlines yazıyor. O yüzden yani o adam Türk olmama ihtimali var. Vestel'i gördüm. Adamın yanına gittim. Dedim ki selamünaleyküm. Aleyküm selam abi, ben Furkan, nasılsın falan diye adam yanına şaşırdı. Dedi sen benim Türk olduğumu nasıl anladın dedi. Ben de pişne şey dedim. Abi ben dedim teşkilattanım, böyle tüm Türkleri takip ediyorum falan. Harbi ya sen ben nasıl ayıktın? Abi Trabzonspor forması giymiş ya. <laughs> Yani arkasında futbolcu adı ben yazıyorum. Başka kim giyebilir? Diyor sen ben nasıl ayıktın? Allah Allah ben nasıl ayıktım acaba sen abi?
Puerto Madero burası e, dairelerin bir milyon dolara satıldığı böyle e, kıçı büyüklerin oturduğu yer, öyle diyeyim size.
<laughs> Aynen bizlik bir şey değil yani.
Aynen.
Biz geldik baksana happy hour içiyoruz böyle.
Yani şu e, bakın biraların fiyatı dokuz yüz otuz diyor.
Hayda, kendi adınıza konuşun arkadaş. Ben alırım buradan.
Normalde bizim Lanos'ta bunu dört yüz peso içersin.
<laughs> Aynen. Böyle işte oturuyoruz arkadaşlar. Demek istediğim bir şey var mı son?
Teşekkür ederim. Ee, o iki kişiyi bulacağım.
Evet, o bizim boynumuzun borcu kardeşim.
O, o, o kadar o kadar profesyonel ekip kurdum. Kameraman bile getirdim. Hiçbir YouTuber başta böyle bir şey yapmaz.
Ya cep telefonuyla bin sekiz yüz takipçim var be.
Bir, aynen.
Cep telefonuyla
Ama Mahir abi beni niye
Adam tek başına piyasaya meydan okuyor.
bin sekiz yüz takipçim var bak kardeşim.
Abi beni niye
Arkadaşlar size daha önce de göstermiştim. Biliyorsunuz Buenos Aires'te her gün protesto var abi. Her şeyi protesto ediyorlar. Hatta dün gösterdiğimde otuz altı derecenin altında yürüyorlardı kilometrelerce. Şimdi gece vakti ilk defa binlerce insanın böyle kamp yaptığını görüyorum. Buradan yaklaşık bir beş yüz metre falan gidiyor değil mi abi? Devam ediyor.
Var var da kilometre bile var.
Var. Evet, yani nereden baksanız bin çadır var. Mesela sağımda solumda şu an böyle pankartlara, ağaçlara dayamışlar. Herkes arkadaşlar şu an çadırlarda. Abi bunlar ne istiyordu, sen taksiciye falan sordun?
Sosyalizm istiyorlar, komünizm istiyorlar.
Komünizm istiyorlar ha.
Ben dedim abi bunlar böyle toplanıp hiç protesto etmiyorlar. En sonunda kampı kurmuşlar. Bunlar bedava kamp yapıyor ha, kampinge para vermemek için. Bir anarşi yok, bir şey yok.
Evsizler bir araya gelip böyle bir şey kurmuş olabilir ha.
He. Bu ne yapıyor burada?
Telefonları şarja takıyorlar.
Lan herkes çok değişik ya.
Ama tamam.
Baksana arkadaş ya. Binlerce insan çadırda. Herkes sandalyesini falan getirmiş. Arkadaşlar bakın böyle hala devam ediyor. Böyle yol trafiğe kapatılmış durumda. Ben bunlar dün gördüydüm. Dünden beri demek ki buradalar. Yürüme bitmiş. Herkes çadırını getirmiş. Burada böyle çadırdalar. Baksana ya.
Seni protesto ediyorum.
Siktir lan.
Pro
Git. Bakar mısınız ya? Her yerdeler ya. Şu an bulunduğumuz cadde dokuz Temmuz Caddesi. Buenos Aires'in en ünlü caddesi ve dünyanın en geniş caddesi aynı zamanda. Ve şu an kapattıkları metrobüs durakları da şehrin kalbi. Ama kapatmışlar abi. Baksana insanlar çadırda, yerde, böyle çulları sermişler. Çocuklar ders falan çalışıyor. Normal hayatlarına devam ediyorlar. Ailecek protesto falan gelmişler. Çok fazla pankartlar falan var. Mahir abinin dediğine göre ve taksicimiz anlattığına göre bu insanlar komünizmi savunuyormuş. Şoför hatta dedi ki bunlar çalışmak istemeyenler falan dedi. Ve çok da eğleniyorlar şu an, toplu falan fotoğraf çektiriyorlar. Herhangi bir anarşi falan yok. Aynı zamanda sağda solda falan her yerde polis var. Polis insanların anayasal hakkı olan protestoyu yapmalarını sağlıyor yani. Baksana kadın, erkek, yaşlı, çocuk fark etmiyor, herkes burada. Daha da devam ediyor yani. Bir sürü pankartlar falan. Baba. <laughs> Evet, ünlü Mahir Bey röportaj veriyor şu an.
Evet, biraz tembeller,
<laughs>
Orada bir şeyler...
çalışmayı sevmiyorlar.
Vallahi bir şeyler olmaya başladı orada yine.
Ne olur ha. Biz taksiye bindik gidiyoruz. Bir beş yüz altı yüz metre gitmemize rağmen hala mesela bakın burada çadırlar falan da var. Devam ediyor yani. Bakın ateş yakanlar falan var dediği gibi.
Günaydın, günaydın. Ben sabahın körüne kalktım dedim aman editi yetiştirdim, aman dedim çantamı toplayayım, aman kıyafetlerim kurumuş şöyle böyle derken filan her şeyi son ana bıraktığım için limana son anda yetiştim. Şu an Puerto Madero Limanı'nın üçüncü kapısındaki bekleme salonundayım. Çok şükür ki tüm işlemler falan sorunsuz hallettim. Bir yaklaşık kırk dakika var. Sonra da inşallah feribota binip kırk dördüncü ülkeme giriş yapacağım. Ama daha varmadan ülkeye girdim aslında. Yani mantıken nedir abi? Bir ülkeye vardığında uçak, gemi, otobüsler falan sınır kapısında seni karşılarlar, bakarlar tamam kardeşim geç gir içeri falan gibisin. Burada öyle değil. Zaten limanın sistemi havalimanı sistemi gibi check-in, X-ray falan diye. En son çıkışa falan geldim, pasaportuma baktı. Tamam dedi. Arjantin beni çıkarttılar. Ondan sonra ana pasaportu verdikten sonra arkamı gösterdi. Oraya da mühür vurdu dedi. Arkamı bir döndüm baktım Uruguay bayraklı tişörtlü bir polis oturuyor. Tamam dedim. Bildiğin Arjantinlerin arasında tuttum işte onu. Ona verdim. Adam baktı pasaportuna falan. Tamam dedi. Dan dedi. Mührü vurdu. Uruguay'a hoş geldin dedi. Hoş bulduk abi dedim ama şu an dediğim gibi hala Arjantin'deyim. Bekliyoruz bakalım. Şöyle bir bekleme salonu. Klimalı. Şöyle yanıma birkaç erzak falan da aldım. Humus, avokado, kaju falan. Yemezsem öleceğim şeyler yani, biliyorsunuz bizim standartlarımız var yani. Böyle battaniyem, montum, ayakkabım falan her şeyi baba. Çok şükür ki aldım yanıma. Check-in'de, X'de falan hiçbir problem olmadı. Dediğim gibi şimdi böyle bekliyorum. İnşallah sağ salim birazdan da varacağız ve macera başlıyor. Oh, özledik ya sokakta kalmayı, aksiyonu, kaos istiyoruz ya, seviyoruz yani. Bekliyorum bakayım şimdi böyle. Bakalım şimdi böyle feribota giriş yaptık. O ne lan? Feribota girmemiş. Oha, bu feribotun içinde mi böyle bir market falan? Ana! Gördün mü lan feribotun içinde? Kocaman market. Baksana abi ya, bildiğin parfüm satılan koca market yani, süpermarket gibi. Böyle bir sürü oturma yerleri falan var. Ama herhangi bir bilet numaramız yok. Rastgele oturuyoruz herhalde. Böyle bagaj falan teslim ediliyor. Çok büyük yani ha. Şunu ben çantalar koyayım gezdiririm. Bakın mesela burada televizyon var. Şu karşıda televizyon var ve şurada da kocaman bir televizyon var. Baksana.
Üst katı var mı? Bana bakalım. Abi burada bile futbol ya. <laughs> Her yerde futbol bu ülkede. Mesela sol tarafın gidişi yok. Böyle business gibi duruyor burası. Ama bu sağ taraftan gidiş var. Gidelim bakalım nereye gidiyorlar. Aa, burada restorana çıktı. Aşağı kattakinden hariç böyle bir yer var. Soğuk içecekler, sandviçler falan. Burada bir çalışan kadın. Baksana. Hele. <laughs> Çok ilginç ya. Çok da güzel abi, çok lüks. Baksana ya. Yani sırf şu sandalyeler gerçekten yüz elli iki yüz dolar diye biliyorum ben. Çok pahalı sandalye, şu masa kocaman. Bak burada da televizyon, burada. İnanılmaz lüks, tertemiz. Burada falan aynı böyle. Buraya çıkabiliyor muyum ben? Push diyor. Ha. Sen kime push diyorsun lan? Sensin push. Buradan böyle şimdi çıktım. Daha fazla bir katı yok. Biliyorsunuz Magellan Boğazı'na geçtiğimde altı katlıydı o gemi. Ama o tırları falan taşıyordu yani. Bu ise çok farklı kullanımda ve gerçekten gördüğünüz çok lüks, çok güzel. Yan tarafta da şöyle klimaların motorları falan var. Böyle gene şunu geçen ben size sordum bu ne diye. İçinde can yeleği falan dediniz, sağ olun. <laughs> Öğrendik sayenizde şunlar içinde o falan varmış. Böyle limandayım, baksana kasino. Vay ana. Şimdi ayıktım. Arkadaşlar kasinoya girdiğinizde şöyle dışarıda falan böyle kapılar var. Oradan bu tarafı izliyordum. Şimdi öğrendim. Meğerse hep oradan burayı izliyordum. Şimdi buradan orayı izliyorum ilk defa. Hep gördüğüm yer meğerse Uruguay'a kalkan gemilermiş. Vay be, bakın şu ileride falan da böyle gemiler falan var. Şu biraz daha büyük bizimkinden. Ama onlar böyle bir yolcu gemisi değil. Şurada ileride falan var. Benim kullandığım firma Colonia Express. Size evvelki günde gösterdiğim bileti nasıl aldığımı falan. Yine de söyleyeyim. Ben arkadaşlar dokuz bin iki yüz peso ödedim. Şu anki kurla yaklaşık yirmi yedi dolar falan tekabül ediyor. Normali on bin peso. Onun değişimi hakkı var. Benimki en ucuz çünkü değişimi hakkı yok.
Git gel alabiliyorsunuz. Ben şimdi Colonia Sacramento isimli şehre varacağım. Ondan sonra başkente yaklaşık bir iki yüz kilometre yol varmış. İsterseniz bu limandan tur satın alabiliyorsunuz. Buradan Colonia, Colonia'dan onların ayarladığı otobüsle Montevideo'ya varıyorsunuz. Gidiş dönüş biletlerini alabiliyorsunuz. Buradan daha varmadan bisiklet turlu paketler falan satın alabiliyorsunuz. Çünkü bazı insanlar Colonia şehrine günübirlik git gel falan yapıyorlar. Çünkü bir buçuk saatlik bir yolculuk olacakmış. Sabah sekizde gidiyorlar, son feribotla dönüyorlar. Onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin fiyatlarını gelip güncel sormanız lazım. Çünkü fiyatlar her gün değişiyor ve aynı zamanda peso dolar kurundan dolayı da düzenli zamlanıyor. O yüzden sabit bir fiyat yok. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel, çok keyifli. Bakalım bu tarafında ne var? Bu tarafta aynı. Çok güzel ya, keyifli. Dışarısı çok sıcak. İçeride de klima var baba. Çok güzel görünüyor baba. Ben şimdi içeriye gidiyorum. Biraz böyle kestireyim. Sabah çok erken kalktım. Şimdi ben bir koltuğa oturdum. Dediğim gibi herhangi bir bilet numarası yok. İstediğiniz her yere oturabiliyorsunuz. Şöyle benim oturduğum yer dörtlü. Böyle yaklaşık bir yirmi sıra falan var. Yanımızda da dörtlü falan var derken böyle neredeyse minimum beş yüz altı yüz kişi kapasitesi falan var. Böyle klasik, herhangi bir elektronik falan olmayan koltuk. Geriye falan da yatmıyor. Böyle önümüzde de şöyle bir şey koyma yeri falan var. Böyle ayaklarımızın altında da batarsak diye böyle can simidi falan var. İnşallah batmayız ya. Yüzme biliyor da baba, batarsak kamera ıslanır, telefon falan ıslanır. Çalışamak ha, ben onun derdindeyim yani. Yoksa bizi kurtarırlar diye <laughs> düşünüyorum yani. Batmayız ya inşallah. Yine de bu ayağımın altına bir asılma var. Hemen şişiririm, hemen yüzmeye başlarım baba. Dışarısı otuz beş derece. İçerisi çok soğuk, biraz kestireyim dedim de. Bu ne soğuk ya, gideyim de battaniyemi çıkartayım ya. Çok mu soğuk?